Deminden beri düşünüyorum. Nasıl bir giriş cümlesi yapsam diye. Sonra aklıma şöyle geldi. Neye başlıyor olursak olalım, ona paldır küldür başlıyor muyuz böyle bodoslama? Hayır. Yemek de yapıyor olsak bir hazırlık gerekiyor. Spor da yapıyor olsak bir hazırlık gerekiyor. Her şey için bir hazırlanmamız var. Peki günü yaşamaya başlamak için acaba bir şeye hazırlanıyor muyuz? Düşünüyorum şimdi, ben kendimi düşünüyorum. Eğer saatle kalkmıyorsam, kendi kendine uykumun bitmesini bekliyorsam uyanmak için kalkıyorum. Perdeyi şöyle bir açıyorum. Ondan sonra bolca papağanlı, bolca ağaçlı bir yatak odası manzarası var. Oradan dışarıya şöyle bir bakıyorum. Kuşlar vit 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 kuş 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 sesler çıkartıyor, birbirlerine şarkılar söylüyorlar. Bir 5-10 dakika onlara bakıyorum. Bakmadan önce camı açıyorum. Ne kadar soğuk olursa olsun mutlaka camı açıyorum. Dışarıyı bir seyrediyorum. Güneş varsa diyorum ki ay ne güzel bu sabah da uyandım. Dışarıya bakabildim. Eğer bu hazırlık gerektirmeyen bir uyanmaysa, yani çocuklara kahvaltı hazırlamak gibi bir rutinden bahsediyorum ya da ben sabah erken bir toplantıya bir yere yetişmeyeceksem, bu böyle sakin bir günse eğer, o zaman ne yapıyorum? Kalkıyorum, içeri gidiyorum. Salonun camını açıyorum, perdelerini böyle çekiyorum güzelce. Çünkü tam karşımda bir ev vardı, onu yıktılar. Oradan sadece ağaçları görebildiğim bir alan var. Oraya biraz bakıyorum. Sonra Qigong yapmaya başlıyorum. Qigong bir enerji çalışması. Detaylar için lütfen Google'a bakınız. O yaklaşık bir 25 dakika sürüyor. Çalışma başlamadan öncesinde ve sonrasında konuşmak, tuvalete gitmek, su içmek gibi bir ritüelden uzak durmamız gereken bir çalışma. Yi Ji Jing yapıyorum bu arada. Merak edenler ona da bakabilir. Sonra ne yapıyorum? Biraz duruyorum. O yaptığım çalışmanın bedenimde bir hissi var. Tam şuramda şöyle bir hissi var. Kollarımda, sırtımda bir hissi var. Bende bıraktığı bir haz var. Onu hissetmeye çalışıyorum. Şimdi tabii bu bahsettiğim şeylerin hepsi meditatif çalışma dediğimiz tırnakların içinde bir süreç anlattığım şey. Her sabah bunu yapabiliyor muyum? Hayır. Yapabildiğim sabahlar için şükran ve minnetle doluyum. Niçin?
Elbette ki şimdi diyeceksiniz ki ama bunun için işte erken kalkmak lazım, işte ay ne kadar güzel, bir yere yetişmiyorsunuz da, işte benim çok arkadaşım var, bir yere yetişecek olsalar bile mutlaka hayatlarının gün içindeki 24 saatlik diliminde işte ayakta kaldığımız süreyi hesap edin, yaklaşık 16 saat gibi düşünün. Onun içindeki koşuşturmanın bizi ödettiği bir bedel var. Bir yük var, bir iş yükü var. Bu iş yükü sadece fiziksel olarak bir iş yükü değil. Önce zihinsel olarak bir yükten bahsediyorum. Daha önce yaptığım ana baba okulu çalışmalarında sıklıkla kullandığım bir cümle vardı. O da şuydu. Yorgun anne, kızgın anne. Yorgun anne, kızgın anne. Ucuca eklediğimiz tüm gün içindeki koşuşturmalarınızı bir hayal edin. Özellikle çocuğu olan ve çalışan anneler için. Çalışmayan da çalışmadığı halde çocuklarıyla ilgilenmek zorunda kalan anneler için. Özellikle şu durumda ne var? Şu içinde olduğumuz düzende, yeni düzende ne var? Çocuklarımız evden eğitim görüyorlar. İş yükümüz ikiye katlandı. İş yükümüz fiziksel olarak iş yükü ikiye katlanmış olsa bile peki zihinsel yükümüz o nerede? Onu nereye dökeceğiz? Nereye boşaltacağız? Orayı neyle şarj edeceğiz? Biraz önce videonun başında anlattığım o 25 dakikalık zaman var ya, Dilek için ayırdığım o zaman dilimi. O günlük koşuşturmanın, o temponun içindeki depoyu dolduran, kendime ayırdığım o 25 dakikalık zaman dilimi. O 3 dakika kuşların sesini dinlediğim, 3 dakika camdan hiçbir şey düşünmeden güneşin sıcaklığını hissetmeye çalıştığım zaman dilimi benim gün içindeki tüm koşuşturmamı, tüm yükümü gazlayacak, beni rahatlatacak, onları sistemli bir şekilde peş peşe rahatlıkla halletmemi sağlayacak benzin. Benzin. Evet, benzin doğru kelime. O kadar enteresan şeyler yaşıyoruz ki hayatın içinde. Daha 2 gün önce hiç beklenmedik bir kaza yaşandı mesela. Bir günkü çektiğim videoda da aynı şeyi söylemiştim. Derdimiz, tasamız, sorunumuz, yaşadığımız kazalarımız, acılarımız hiç bitmeyecek demiştim. Videoyu çektim, gerçekten gün içinde başımıza hiç beklenmedik bir şey geldi. Sonuçta tabii hani Allah'a çok şükür çok ilerlemeden, çok büyümeden halledildi, bertaraf edildi ama sonuçta o bizim için travmatik bir deneyimdi o gün. Gün içinde aklımızdan sıklıkla o geçti, konuşmalarımızın içinde sıklıkla o yer aldı. Sonra dedim ki bir gün öncede kaldı. Bitti. Ve bizim hayatımıza bir şey öğretmek için geldi. Şu düşünceyi bile yakalayabilmek için, o tren gibi vızır vızır gözlerimizin önünden geçen o düşünceyi bile yakalayabilmek için biraz önce anlattığım o küçücük verdiğim es var ya, kendime, zihnime ve ruhuma verdiğim es, işte her şeyi huzurla ve sükunetle çözmemizi sağlayan es, o es.
Kendinize bunu yaratmaya çalışmazsanız bedeli çok ağır olacak. Her gün yapın demiyorum. En başta her gün yapmanız çok da mümkün olmayacaktır ama günlük rutinlerinizin içine meditatif çalışmalar, adı her ne olursa olsun, nefes olabilir, yoga olabilir, yaptığınız küçücük bir 20 dakikalık pilates egzersizi olabilir, namaz kılmak olabilir ya da bir qigong çalışması olabilir benim yaptığım gibi. Bunun adının ne olduğunun çok önemi yok ama buna ihtiyacımız var. Hayatımıza bunu almadığı zaman günlük rutinin kapladığı, bizi yoran tüm o döngüler, tüm o bağlantılar inanın çok yıpratıcı boyutlara geliyor. İşin içinden o zaman çıkamıyoruz. İkili ilişkilerimizde yaşadığımız problem, algılarımızdaki zayıflık, kaygı ve korkuya olan bağlılığımız, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ben şimdi, bu panik halinde sağa sola koşuşturmalarımızın kaynağı kendimizi ayıramadığımız, belki de layık görmediğimiz, belki de lüzumlu görmediğimiz o küçücük 20 dakikalık zaman dilimi. Hadi şimdi bu videoyu kapattıktan sonra camın önüne bir yere gidin, sessiz bir yere, odanıza çekilin. Sadece birkaç dakikalığına. İnanın bunu hak ediyorsunuz. İşlerin de yolunda gidebilmesi için, sizin de bunları yaparken yorgun ve kızgın kendinizi hissetmemeniz için bu 20 dakikalık es. Bugün 10 dakika ile başlayın. Sadece 10 dakika. Hadi 10 dakikada olmasın, 5 dakika gözlerinizi kapatın. Belki bir müzik açabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Belki kendinizi şırıldayan bir nehir kenarında hissetmek isteyebilirsiniz. Onu imgeleyebilirsiniz. Bir ormanın içindeki yağmurdan sonraki o kokuyu hissedebilirsiniz. Sadece 5 dakika çok fazla değil. Bugün yapın, bu size çok ama çok iyi gelecek. Hoşça kalın.